Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta modern mimari ev tanıtımı yapacağız. Öncelikle kanalımın ilk oyun videosunu çekiyorum. Daha önce bir tanıtım videosu çektim. İlk oyun videosunu çekiyorum. Heyecan yok değil. İlk oyun videomuz modern mimari ev tanıtımı olacak. Her hafta modern mimari ev tanıtımı yapmaya karar verdim. Bu hafta yani ilk evimiz bu arkadaşlar. Şu üstü kapatacaktım ama son anda unuttum. Şurası düzlük oldu, biraz kötü oldu. Hemen şöyle bahçeden başlayayım. Bahçede bir şey yok. Yani böyle çitler var sadece. Sardım çitlerle buralara. Böyle. Burada bir sürü odun var. Buralara niye odun koydum? Çünkü buralara odun koymasam burada topraklar oluyor. Bu topraklar beni biraz rahatsız ediyor. O yüzden buralara odun koydum. Şimdi böyle koyayım zaten. Bu haritayı bir şehir yapmaya karar verdim. Her hafta böyle modern mimari ev tanıtım bölümlerini çekerek sizlere daha güzel evler yapacağım. Çok uzun zamandır ev yapmadığım için ev yapma taktiklerimi unutmuşum. Bu ilk evim. İlk oyun videom. Biraz heyecan var. Her neyse. Öncelikle kanalıma abone olan herkese yeniden çok teşekkür ederim. Her ne kadar biraz abonemiz 26 olsa da düştü. Yani bir ara 35'e çıktı ama nedense herkes abonelikten çıktı. 19 oldu. Çıkmayın. Lütfen. Güzel oyun videoları gelecek. Her neyse evin iç mimarisinden başlayayım. Ama önce şu envanterimi boşaltayım. Bu arada Minecraft'ta Hunger Games videoları da gelecek. Evet arkadaşlar, evin dış mimarisi bu şekilde. Burası en ön kısmı. Burası sol yan. Burası arka yan. Burası da sağ yan arkadaşlar. Bence en kötüsü sağ yan. Her neyse hemen eve girelim ve tanıtıma başlayalım. Bu tabi taktikleri, bütün her şeyi unuttuğum için çok kötü bir ev yaptım. İç mimarisi çok kötü oldu. Ama bana göre dış mimarisi oldukça güzel oldu. Burada bir bilgisayar var. Yani ne kadar benzediyse artık tartışılmaz. Minecraft'ta en fazla bu kadar benzetebilirsiniz. Burada müzik kutusu var. Burada amaçsız bir şey var. Burada sandık var. Bu sandıkta bir sürü müzik diski var. Buraya takıp şey yaparız diye. Burada oturup manzarayı izleme yeri yaptım ama manzara yok. Buraya bir kitap okuma yeri yaptım. Böyle hani şuraya uzanıp okuruz. Buraya da oturup okuruz falan, fark etmez. Alt katta arkadaşlar mutfak var. Mutfağı bu şekilde yaptım. Bu buzdolabı, el yıkama lavabo yeri. Burada bir salatalık falan doğrarız ya. Tezgah.
Kara tahta, tezgah. Burada ocak var zaten. Burada pasta var. Burada da içecek yapma makinesi var. Buraya da değişik bir yapı yaptım. Daha güzel gözükür diye. Alt kat bu kadar. Buradan çıkalım. Burada hani tablolar var birbirinden güzel. İlk kat böyle arkadaşlar. İkinci kata çıkalım. Zaten kısa bir video olacak. İkinci katta bir bilardomuz var. Burada bir bilardo yapmaya çalıştım. Şurada da bir televizyon izleme yeri var. Buraya hani uzanarak izlersin. Burada da şey yaparsın. Oturarak izlersin. Burada da kocaman bir televizyon var. Şurası yatak odası. Yatak odası tabii bu evde tek kişi yaşıyor. O da ben. Burada da şey var. Sesim biraz çatallaşıyor. Kusura bakmayın, sesim biraz kısık, bağırarak konuşuyorum. Sesim kötü çıkıyor. Özür dilerim. Her neyse, burada bir televizyon yaptım yine. Burada oturma yeri. Burada işte manzara, cam falan. Burada yatak var. Burada da kombiler var ve çiçekler var. Evet, modern mimari evim bu kadar. Hemen dışarı çıkayım. Evet arkadaşlar, bu adamlar nereye şeylerini yapıyorlar? Onu da unutmadım. Son dakika aklıma geldi. Hemen videoyu durdurduktan sonra yaptım. Artık hani yer yoktu. Buraya yapamazdım. Çok üşendim. Buralara falan da yer yoktu. Aslında videoyu durdurduktan sonra yapmadım. Hani biraz daha önce yaptım. Son dakika aklıma geldi. Yer yoktu falan. O yüzden şu iki blokluk yere sıkıştırmaya çalıştım. Burası şey yapma yeri. Anladınız siz artık. Burası da duş alma yeri, yıkanma yeri. Böyle artık her ne kadar benzediyse bilemiyorum. Bence çok hayatımda yaptığım en kötü banyo bu arkadaşlar. Bilemiyorum artık ne kadar benzetirseniz banyoya ya da tuvalete. Her neyse, modern mimari evim bu kadar. Haftaya modern mimari ev tanıtım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın. Esen kalın. Videoyu beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.